Bu videoda her bir mumun neyi ifade ettiğini öğreneceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Burada anlatacağımdan çok daha fazla çeşit mum var. Her bir mum neyi ifade ediyor? Arkasındaki hikaye ne? Çeşitli mumlar var ama benim burada size anlatacağım bir iki tane mum ve mantığı neredeyse tüm mumları kapsayacak. Yani bütün mumları tek tek ezberlemeniz gerekmeyecek. Kuralları tek tek ezberlemeniz gerekmeyecek. Size mantığı anlatacağım. Burada bir iki tane mumu anlatacağım. Geri kalan neredeyse tüm mumlar bunlardan oluşuyor. Bu yüzden işi basitleştireceğim. Bunları anlarsanız bu video önemli. Bunları anlarsanız geriye kalan sayısız mumu ezberlemek zorunda olmayacaksınız. Mantığını anlatacağım size. Bunun dışında eğer ben tüm mumları öğrenmek istiyorum diyorsanız işe yaramadığını söylemiyorum. Kesinlikle işe yarıyor hepsi. Mumlar çok önemli çünkü zaten grafik mumlardan oluşuyor değil mi? Zaten bunları ilerleyen aşamada göreceğiz. Mumlara göre, sadece mum çubuklarına göre işlem yapacağımız zamanlar olacak. Bu yüzden ben daha da derine inmek istiyorum. Daha da ayrıntılı öğrenmek istiyorum. Her bir mumun arkasındaki tüm mumları bilmek istiyorum. Tüm mumların arkasındaki hikayeyi öğrenmek istiyorum derseniz bana yazın, size kitap tavsiyesi verebilirim. Ama dediğim gibi ben size burada bir iki mum üzerinden geriye kalan tüm mumların mantığını anlatacağım. Burada anlatacağım bir iki mum üzerinden göreceksiniz ki neredeyse tüm mumlar bunlardan oluşuyor. Bunların ve türevleridir. Bu yüzden tek tek kuralları ezberlemeniz gerekmiyor. Bana göre bu büyük bir hata. Zaten diğer mumlara gittiğiniz zaman bunu siz de göreceksiniz. Bearish ve bullish mumlar dedik. Kapanış fiyatlarına göre bunlar şekilleniyor dedik. Öncelikle bullish mumlardan başlayalım. İlk mumumuz marubozu mumu. One side pressure. Burada gördüğümüz marubozu mumu. Bunun özelliği ne? %80'i, tüm mumun %80'inin body'den yani gövdeden oluşması. Neredeyse %80'i, bu kurallara %100 uymanız gerekmiyor. İlerleyen aşamada göreceğiz bunu. Kuralları bilmeniz gerekiyor. Ama piyasaları kurallarla sınırlayamazsınız. Piyasaların kendi doğal bir akışı var. Bazen sapmalar olabiliyor. Ama yine de kuralları bilmeniz lazım. Bazı doğal durumlarda farklı yöntemler kullanacağız. %80'i body'den yani gövdeden oluşuyor dedik. Fitiller küçük olabilir. Tamamen gövdeden oluşabilir. Ama en az %80'inin body'den yani gövdeden oluşması gerekiyor. Marubozu mumu bize neyi ifade ediyor? One side pressure. Yani tek taraflı baskıyı ifade ediyor. Eğer bullish bir mumsa, yeşil bir mumsa tek taraflı bir baskı var diyoruz orada. Yani alıcılar kesinlikle satıcılardan üstün. Satıcılara kesinlikle baskınlar. Bunu anlıyoruz. Full body, wick tail. Yani body az önce de dediğimiz gibi gövdesi full, fitili, kuyruğu ne derseniz artık iğnesi küçük. Tek taraflı baskıyı ifade ediyor bize. Önemli değil. Şu şekilde büyük olması önemli değil. Küçük de gelebilir ama body'sinin yani gövdesinin büyük olması gerekiyor. Neredeyse fitil yok şekilde gelmesi gerekiyor. Bu kadar basit aslında. Gövdeli mum, gövdeli bir mum, marubozu mumu. Tek taraflı baskı ifade ediyor. Bunu bilmemiz yeterli. Onun dışında pin barlar var. Pinbar mumu ne ifade ediyor? Pinbar mumu fight'ı yani savaşı, alıcı ve satıcılar arasındaki savaşı ifade ediyor. Bu savaş sonucunda bir taraf galip geliyor. Peki nasıl oluşuyor bu mumlar? 3'te 1'i Yani gövde çok düşük. Gövde oranı 3'te 1. Toplam mumun 3'te 1'i. Yani %33 de diyebilirsiniz, %30 da diyebilirsiniz. Bir miktar sapmalar olabilir. Yani gövde 3'te 1 oranında muma göre. Bu oranda buna pinbar mumu diyoruz. Pinbar mumları geldiği yerlere göre önemlidir. Her yerde gelebilir. Bunları göreceğiz. Ayrıntıya gireceğiz daha fazla. Bilmemiz gereken pinbar mumları neyi ifade ediyor? Fight'ı. Mesela trendin sonunda, düşen trendin sonunda geliyorsa pinbar mumu bize bir fikir verir sadece. Trendin terse dönebileceği fikrini verir bize. Yani düşüş trendi bitiyor. Buradaki fight'ı, dövüşü alıcılar kazandı. Nereden anlıyoruz alıcıların kazandığını? Çünkü mum aşağıya fitil atıyor. Satıcılar baskı yapıyor. Mumu aşağılarda kapatmaya çalışıyor. Ama mum aşağıya fitil attıktan sonra kapanışı nerede yapıyor? Yukarıda yapıyor. Yani bu bölgede alıcıların bir baskısını görüyoruz. Bu yüzden bize bir fikir veriyor pinbar mumları. Bir fight var, bir dövüş var. Bu dövüşün sonucunda trend tersine dönebilir fikrini veriyor bize. Aynı şekilde marubozu bir işte de aynı. Bu yüzden anlatmayacağım bunu. Bir işte de tam tersi. Tek taraflı baskı yine ama satıcıların baskısı. Aynı şekilde pinbar yukarıya doğru, yukarıya bu şekilde yukarıda bir yerde geliyorsa anlıyoruz ki burada satıcılar var. Satıcılar güçlü burada. Alıcılar fiyatı yukarıya taşıyamıyor. Fitili atıyor. Fitil ama kapanışı nerede yapıyor? Aşağı bölgelerde. Burada nerede yapıyor? Yukarı bölgelerde. Mantıktan çıkıyor değil mi bu? Fitili nereye atıyor? Fitili aşağıya atıyor. Mumu gövdesini yukarıda kapatıyor. Demek ki bu bölgede alıcılar var. Burada ne yapıyor? Fitili yukarıya atıyor. Kapanışı nerede yapıyor? Aşağıda yapıyor. Demek ki bu bölgede satıcılar güçlü. Alıcılar fiyatları daha da yukarıya taşıyamıyor. Gövde yukarıya gitseydi derdik ki alıcı var. Aynı şekilde hammer, çekiçler, inverted hammer, ters çekiç ve çekiç mumları var. Bunlar da gördüğünüz gibi pin barlardan oluşuyor. Pinbar mumunun türevleri. Kafa karışıklığına hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi aynı şekilde pinbar gibi bir miktar fitil var. Ama burada biraz bir tık fark ne? Bu inverted hammer'da gövde, gördüğünüz gibi gövde neredeyse fitilsiz oluyor. Bu bölgede biraz daha fitil olabilir. Yani şu şekilde. Örneğin şu şekilde. Şuradan çizelim hemen. Bir miktar fitil olabilir ama bu şekilde fitil olsaydı ne olacaktı? Pinbar olacaktı. Bu yüzden çok az bir miktarda fitil olabilir şu şekilde. Buna ne diyoruz? Çekiç mumu. Ters çekiç mumu diyoruz buna. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Buna ters çekiç diyoruz. Neredeyse alttaki fitil yok. Gövde aşağıda kapatıyor. Fiyatlarımın düştüğünü düşünün böyle. Bu ters çekiç mumu. Bunu düzgün yapamadım ama burada ayarlayamadım. Siz anladınız zaten. Fitil çok düşük olacak burada. Küçük olacak bu şekilde. Çok görünmeyecek. Gövdeli, aslında gövdeli olacak ama bazen fitilli şekilde de görebilirsiniz. Gövde aşağıya yakın şekilde. Neyi andırıyor bize? Çekici andırıyor. Ters bir çekici andırıyor. Aşağıda geldiği zaman neyi ifade ediyor bu bize? Satıcılar fiyatı aşağıya indirmeye çalışıyor. Yani bu mumu bu şekilde aşağıya indirmeye çalışıyorlar. Ama altta alıcılar fiyatı tutmuş ve mum bu şekilde ters çekiç şeklinde kapatıyor. O zaman neyi düşünüyoruz? Pinbar'daki gibi artık trendin sonuna, düşüş trendinin sonuna geldiğimizi düşünüyoruz ve fiyatların tersine dönebileceğini düşünüyoruz. Sadece bize fikir veriyor bu aşamada.
Aynı şekilde burada çekiç mumu görüyoruz. Burada neyi ifade ediyor? Yine fiyatımın düşen trendde olduğunu düşünün. Bu mumların nerede geldiği önemli. Bunları göreceğiz. Bu yüzden şimdilik neyi ifade ettiklerini öğrenelim. Aynı şekilde düşen trendde fiyatım geliyor. Örnek veriyorum, destek bölgeme geliyor. Destek bölgemde bu şekilde bir mum görüyorum. Bu ne? Fitilli bir mum. Aynı şekilde pinbar gibi ama pinbardan farkı ne? Pinbardan farkı bir tarafı gövdenin sarması. Yani burada fitil olsaydı pinbar olacaktı. Fitil yok. Dip tutmuş. Bu şekilde çekiç var. Aşağıya fitil atıyor ama alıcılar bu bölgede var ki fitilden anlıyoruz bunu. Alıcılar bu bölgede var ki satıcıların daha da fiyatı aşağıya çekmesine izin vermemişler. Tekrardan mum toparlıyor. Gidip bu bölgede kapatıyor. O zaman anlıyoruz ki bu bölgede alıcı var ve çekiç mumumuz oluşuyor. Trend dönüşebilir ilerleyen aşamada. Yani pinbar ve türevleri gördüğünüz gibi neredeyse hiç fark yok. Sadece gövde biraz daha ne oluyor? Tek tarafa odaklanmış oluyor. Yani böyle pinbar gibi orta bölgelerde değil de tek tarafta oluyor. Şurada küçük fitiller olabilir. Aynı şekilde burada küçük fitiller olabilir. Onlar da çekiç mumdur. Inverted hammer'dır. Ters çekiştir. Fark eden bir şey yok. Mantıktan çıkarıyoruz. Hangi tarafa düşüyor bu pinbar? Aşağıya düştüğü zaman bu pinbar bu şekilde toparlıyor. Anlıyoruz ki aşağı bölgede alıcılar var. Burada mumların renkleri önemli değil. Bunlarda mumların renkleri önemli değil. Önemli olan şeklidir ve nerede geldiğidir. Göreceğiz bunları. Aynı şekilde doji mumları var. Dojiler de pin barlarla karıştırılıyor ama dojilerin özelliği ne? Undecision, no interest, almost nobody. Yani diyor ki dojiler diyor, dojilerin kararsızlık mumu olduklarını bilmemiz gerekiyor. Fiyatla ilgilenenin olmadığını bilmemiz gerekiyor. Hacimsiz bir piyasanın olduğunu görüyoruz dojiler geldiği zaman. Dojilerin neredeyse hiç gövdesi yok. Pinbar'dan farkı bu. Pinbar neydi? 3'te 1 oranında gövde var ama dojilerde neredeyse hiç yok gövde. Şu şekilde biraz gövdeli çizmişim ama bunu göreceğiz bunlar zaten grafik üzerinde. Neredeyse gövde oranı hiç yok diyeceğiz. Buradan şunu çekeyim. Şu şekilde çok az bir gövdesi oluyor. Neredeyse hiç yok şeklinde. Küçük mumlar oluyor bu şekilde. Neredeyse gövdesiz bir mum diyoruz. Aynı şekilde bu şekilde böyle tıknaz mumlar görürsünüz. Onlar da doji'dir. Doji sayarız onları da. Gördüğünüz gibi ne alıcı ve satıcı arasında bir denge var burada. Kimin hangi tarafın kazandığı belli değil. Yani dojiler için neredeyse orijinal doji, dojinin de türleri var ama türlerine girmeyeceğiz dojilere. Dojiler aynı şeyi ifade ediyor. Kararsızlık mumlarıdır. Fiyatla ilgilenenin olmadığını bize gösterir. Hacimsiz bir piyasayı gösterir. Neredeyse gövdesi yoktur. Ama bazı durumlarda bu şekilde küçük tıknaz mumlar görürsünüz. Bunlar da dojidir. Göreceğiz bunları da. Küçük burada baktığınız zaman bir şey ifade etmiyor bu mum, değil mi? Alıcı mı burada üstün, satıcı mı? Hiçbir şey belli değil, değil mi bu mumda? Öyleyse bunu da doji olarak, doji şeklinde kabul edeceğiz. Dojilerle bilmemiz gereken en önemli şeylerden biri, dedik ki hacimsiz bir piyasadır. Kararsızlık vardır, ilgi yoktur fiyata. Böyle durumlarda dojiler ard arda geldiği zaman bilmemiz gereken veya tek doji geldiği zaman göreceğiz bunları.
Dojilerden sonra fiyata, piyasaya büyük hareketler gelir. Dojilerde piyasa yapıcı hareketine karar verir ve sert bir hareket gelir. Dojilerden sonra sert bir hareket gelir. Bu bilgi önemli. İsterseniz bunun ekran görüntüsünü alın bu şekilde. Daha sonra bunları göreceğiz zaten. Dojilerle ilgili bilmemiz gereken şey gövdesiz olurlar. Neredeyse gövde yok şeklinde piyasaya çıkarlar veya bu şekilde küçük tıknaz mumlar halinde çıkarlar. Dojilerden sonra kesinlikle, kesinlikle ama çok önemli bir bilgi bu. Sert bir hareket piyasaya gelir. Sert bir fiyat hareketi görürüz. Kararsızlık mumlarıdır. Sert hareketler gelir dojilerden sonra. Bunun dışında buraya baktığımız zaman Shooting Star diye adlandırılıyor. Aslında bu da pin bar'dır. Burada gördüğünüz gibi inverted hammer'ın tersidir. Ama bu burada ne şekilde geliyor? Fiyat yukarıdayken Shooting Star, kayan yıldız Türkçesi. Fiyat yukarıdayken geliyor. Ne yapıyor burada? Mantıktan çıkarıyorduk. Yukarıya fitil atıyor ama kapanışı nerede yapıyor? Gövde bu bölgede yapıyor. O zaman neyi anlıyoruz? Burada satıcılar var. Satıcılar fiyatı aşağı indirdi veya alıcılar fiyatı yukarıya taşıyamıyor. Pin bar'ın türevi bu da gördüğünüz gibi pin bar'ın türevi ters çekiç, Shooting Star. İsimlerini bile bilmeniz gerekmiyor. Sadece mantıktan çıkarabilirsiniz. Burada ne yapıyor? Inverted hammer. Şunu sileyim küçük. Yani küçük şekilde burada da gelebilir. Bazen sapmalar olabiliyor. Aynısı ama bu aşağıda geliyor. Bu yukarıda geliyor. Burada inverted hammer diye adlandırılıyor. Burada Shooting Star. Burada fiyatım düşerken aşağıya götürmeye çalışıyorlar ama ne oluyor? Burada gövdem burada kapatıyor. Yani alıcılar burada dibi tutuyor. Burada ne yapıyor? Alıcılar yukarıya taşımak isterken fiyatı satıcıların burada yoğun bir şekilde satış yaptığını görüyoruz ve gövdeyi aşağıda kapatıyor mum. Birebir neredeyse aynısı. Aynı şekilde burada ne vardı? Çekiç mum vardı. Aşağıya fitil atıyor. Hızlıca gelip ne yapıyor? Gövdeyi bu bölgede kapatıyor. Neyi ifade ediyor? Alıcılarım aşağıda var. Peki burada olduğu zaman durum ne oluyor? Hanging Man. Bunun diğer adı Hanging Man. Burada hammer aşağıda geldiği zaman hammer, yukarıda geldiği zaman hanging man. Trend çeviren. Yani aynı şekilde bearish bir mum. Ne yapıyor burada? Alıcılar fiyatı yukarıya taşımaya çalışıyor. Mumu değiştirmeye çalışıyorlar. Yukarıya taşımaya çalışıyorlar. Ama güçleri yetmiyor. Güçleri bu bölgede bitiyor. Bu mum bu şekilde kapatıyor. Bu mum bu şekilde kapattığı zaman anlıyoruz ki burada satıcılar üstün geldi. Alıcıların gücü yetmedi fiyatları yukarıya taşımaya. Buradan neyi anlıyoruz? Bir sonraki mum ne olabilir? Trend sonunda bu geldiği için bir sonraki mumun da bu şekilde trendi değiştireceğini düşünüyoruz. Düşüş trendine, yükseliş trendinden şu şekilde düşüş trendine geçebileceğimizi düşünüyoruz. Kesinlikle garantisi yok bunların. Göreceğiz bunları nerede geldiğiyle ilgili. Aynı şekilde dojiler gördüğünüz gibi neredeyse bunu farz edelim ki neredeyse hiç gövdesi yok. Bunu da farz edelim ki tıknaz mum, küçük mum. Herhangi bir şey bize ifade etmiyor. Alıcı mı burada üstün, satıcı mı belli değil. Yani burada kısaca özetleyecek olursak marubozu mumumuz var. Tek taraflı baskıyı ifade ediyor. Full body. %80 oranında body'den oluşuyor. Onun dışında pin barımız var. Pin bar neyi ifade ediyor? Dövüşü ifade ediyor. Geldiği yer önemli. 3'te 1 oranında vücudu var, body'si var.
Gövdesi var. Neredeyse gövdesi yok. Bu şekilde veya tıknaz oluyor. Küçük bir şey ifade etmiyor. Bir de hammerlarımız var. Onlar da pin barın türevi nerede geldiğine göre değişiyor isimleri veya görevleri. Gördüğümüz gibi burada aşağıda ters çekiş şeklinde fiyatım dip tutmuşsa burada anlıyorum ki alıcılarım güçlü burada. Daha da düşmesine izin vermiyorlar. Veya normal çekicim var. Hammer'ım var burada. Aynı şekilde pinbar gibi aşağıya fitil atıyor ama buradan fitili attıktan sonra kapanışı yukarı bölgelerde yapıyor. Bu şekilde bir gövdem oluşuyor. Gövdem oluştuğu zaman anlıyorum ki burada alıcılarım var. Aynı şekilde tam tersi olduğu durumda fitilim yukarıya attığı zaman ama bu mumu gövdeyi buralarda kapatamadığı zaman anlıyorum ki yukarıda satıcılar var. Aynı şekilde burada alıcılar fiyatı yukarıya taşımaya çalışırken güçleri yetmiyor. Bu bölgede kapatıyor gövdeyi ama güçleri daha fazla öteye götürmeye yetmiyor. Ve bu şekilde kapatıyorsa Hanging Man, asılı adam, bir sonraki mumun veya trendin değişme ihtimalinin olduğunu düşündürüyor bana. Geri kalan tüm mumlar neredeyse burada anlattığımın özetidir. Hemen gövdeye bakacaksınız. Nerede geldi? Mum yukarıda mı geldi? Aşağıda mı? Fitili nereye atmış? Kapanışı nerede yapmış? Buradan yorumluyoruz. Alıcılar mı güçlü? Satıcılar mı güçlü? Yoksa herhangi bir hareket yok mu piyasada? Dojiler mi geldi? Veya tek taraflı bir baskı mı var? Marubozu mu var? Bunları tek tek göreceğiz, anlayacağız. Ama burada basit bir şekilde size özetlediğim haliyle tüm mumları bu şekilde yorumlayabilirsiniz.